Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat Murat Bilgi Dünyası kanalına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Güney Koreli Ejder şirketinin yaptığı bir girişim hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi suç ve suç işleme oranları dünya çapında çok yüksek ve Ejder şirketi şöyle bir girişim fikri attı. Biz dedi suçluları bir hapishane yapalım ve suçluları kapsüllerin içine koyalım. Ama koymadan önce suçluların beyinlerine, yani kafataslarına elektrotlar yerleştirelim. Peki ne işe yarayacak bu elektrotlar? Atıyorum mesela bir adam bir adamı öldürdü ve hüküm giydi ya da değişik değişik suçlar işledi. Bu elektrotlar takılan insanlar mesela adam öldürdüyse defalarca kere kendini öldüren başka bir adam simüle edecekler ve o sürekli o adamı öldürecek. O adamın çektiği acının aynısını çekmesini sağlayacak. Realitede bu iyi gibi duruyor ama dünya çapında uzmanlarca bu bayağı kötü. Çünkü insan psikolojisini bayağı kötü etkiler ve o insanın mesela cezasını çektiği zaman topluma uyum sağlamasını bayağı bir zorlaştırır ve bu da toplumda yeni sorumlu bireylerin oluşmasına neden olabilir diyorlar. Peki Ejder şirketi bu konuda ne diyor? O bu konuda da şöyle bir projeleri var. Biz bir suçlu cezasını çektikten sonra o suçluyu belli bir zamana kadar daha kapsülün içinde tutup o suçluya belli belli rehabilite programları uygulayacağız diyorlar. Ama bunun da şöyle bir sıkıntısı var. İnsan vücudu hareket etmek için tasarlanmış bir vücut ve hareket etmek için tasarlanmış bir vücudu belli bir süreden sonra bir kapsüle sokup belli bir süreden sonra o kapsülde kalırsa deformasyonlara uğrayabilir. Ama yine de Güney Koreli Ejder şirketi bunun harika bir girişim olduğunu savunuyor ve bunun dünya çapında yaygınlaşmasını istiyor. Hatta sosyal medya hesaplarında bile suç işleyenler o suçun aynısını cezasını çekmelidir gibi bir kampanya oluştu ve dünya çapında da bayağı ses getirdi. Özellikle Amerika'da, ama Avrupa ve İskandinavya buna karşı çıktı. Peki siz bu gelişme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşene kadar kendinize iyi bakın.